Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ToGG sürekli güncellemeler yapıyor ve bu güncellemelerle birlikte yeni özellikler çıkartıyor sürekli. Benim de burada bir önerim olacak sizin için. Şöyle ki ToGG'da araç kullanırken dikkatimiz bazen ekranı aşağı doğru kaydırmak veyahut da video seçmek için elimizi atıyoruz. O sırada dikkatimiz kayboluyor. Bunu önlemek için benim önerim şöyle olacak. Şu yuvarlak tuşu kullanacağız arkadaşlar. Bunu aşağıya doğru çektiğimde gördüğünüz gibi telefonu seçti şu anda. Sağa doğru kaydırdığımda, yuvarlağı sağa doğru çevirdiğimde YouTube'u seçiyor. Ve ben burada dokunmatik tuşlarım var biliyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu aşağıya doğru indirdiğimde bu ekranın da şu şekilde aşağıya inmesini tercih ederim. Bunun gibi öneriniz varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.